Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte çok sağlıklı bir karışım göstereceğim. Yapacağız birlikte. Bunu evde de yapabilirsiniz ama bu makineyi kullanırken büyüklerinizden yardım almayı unutmayın. Evet, şimdi malzemeleri göstereyim. Olmazsa olmazımız bal, süt ve kuru meyveli ve fındıklı olan bir lilafımız var. Muzumuz var. Kivimiz var. Şimdi sağlıklı karışımımıza başlayalım. Arkadaşlar şimdi babam kivileri soydu. Muzları, kivileri o kesti. Biz çocukların eline bıçak alması çok tehlikeli. Hadi şimdi karışımımızın içine meyvelerimizi dökmeye başlayalım. Evet arkadaşlar, babamın yardımıyla malzemeleri döktük. Bundan sonrasına biz karışmayacağız. Evet arkadaşlar, sağlıklı içeceğimiz hazırlandı. Yine babamın yardımıyla içeceğimizi bardaklara boşaltıyoruz.